Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba. Sevgili izleyiciler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Kentte son 20 gün içerisinde yapılan operasyonlarda 66 kilo 147 gram uyuşturucu, 345.552 paket kaçak sigara ele geçirildi. 157 şüpheli hakkında yasal işlem uygulandı. Erzurum'da son 20 günde yapılan operasyonlarda 66 kilo 147 gram uyuşturucuyla 345.552 paket kaçak sigara ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince son 20 gün içerisinde kent genelinde başta yol kontrolü, otogar uygulaması, ev ve iş yerlerine yönelik operasyonlar gerçekleştirildi. Operasyonlarda 52 kilo 600 gram eroin, 13 kilo 547 gram esrar, 56 uyuşturucu hap ele geçirildi. Olaylarla ilgili 95 şüpheli hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak ve nakletmek suçundan işlem uygulandı. Polis ekiplerince il genelinde yapılan çalışmalarda 345.552 paket kaçak sigara bulundu. 62 şahıs hakkında yasal işlem yapıldı. Sayın seyirciler, abone olunan elektrik, telefon, internet, suda herhangi bir nedenle kapandıktan sonra tekrar açma kapama işlemi yapıldığında faturalara yansıtılan açma kapama bedelleri geriye dönük olarak 10 yıl içindeki ödemeler talep olunması halinde geri alınabilecek. Elektrik, telefon, su, internet, kablolu TV gibi abone gerektiren aboneliklerde hemen herkesin başına mutlaka borcundan dolayı kesilme, abonelik iptali sonrası yeniden açtırma durumları geliyor. İlgili kuruluşlarsa kesilen ve yeniden açılan bu durumlarda müşterilerinden açma kapama bedeli altında belli ücretler talep ediyor. Ancak yeni düzenleme ile kurumların müşterilerinden aldığı açma kapama bedelleri artık tarih oluyor. Yapılan düzenleme ile ilgili kurum veya kuruluş nedeni ne olursa olsun müşterilerinden açma kapama bedeli alamayacak. Ayrıca düzenleme ile birlikte geriye dönüş olarak 10 yıl içerisinde aboneden alınan açma kapama bedeli altında alınan ücretler de abonenin başvuru yapması halinde aboneye geri verilecek.
Konu hakkında açıklama yapan Tüketici Hak Arama Derneği Genel Başkanı Nihat Altay, düzenlemeye göre elektrik, telefon, su, internet ve bu gibi birçok abone olunması gereken kurum ve kuruluşlar abonenin çeşitli nedenlerinden dolayı hizmetlerini geçici olarak durduruyorlardı. Sonrasında ise yeniden açma yaptıktan sonra ise abone faturalarına açma kapama bedeli altında bedel talep ediyorlardı. Ancak tüketicinin korunmasına yönelik olarak yapılan düzenleme ile kurum ve kuruluşların abonelerden artık açma kapama bedeli altında ücret talep edemeyecekler. Bununla birlikte geriye dönük olarak 10 yıl içinde tüketiciden açma kapama bedeli alınmışsa alınan ücret tüketicinin başvurusu halinde geriye iade edilecek dedi. Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı'yla hazırlanan Mavi Kar Taneleri projesi kapsamında Uzundereli öğrenciler Erzurum'daki tarihi ve turistik mekanları gezdi. İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü yürüttüğü proje ile Uzundere ilçesinde çeşitli okullarda eğitim öğretim gören 25 öğrencinin Yakutiye Medresesi, Atatürk Evi, Tabyalar, Arkeoloji Müzesi, Ulu Cami başta olmak üzere kentin tarihi mekanlarını görmesini sağladı.
İşte dönemin askeri valisi Gazi Emir Cemalettin Yakut tarafından yaptırıldığına dair kitabe her camide, her medresede olduğu gibi kim tarafından hangi tarihte yaptırıldığına dair kitabeler bulunur. Bu cami, bu medresemize de gördüğünüz bu Arapça yazılı kitabede bundan bahsedilir.
Proje ile çocukların birlik ve beraberlik duygusu içinde doğup büyüdükleri kentin tarihi ve turistik değerlerini tanıması ve çocuklarda tarih bilincinin oluşturulması amaçlanıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi çok sikkeler önce dediğimiz yerlerde kalmaktaydılar. Belli ders saatleri vardı. Nasıl sizin okul saatleriniz varsa bunlar da yatılı okul gibi düşünün. Hem kaldıkları mekanda eğitim de görebiliyorlar. Tamam mı? İçeridekiler çıksın, sonra siz geçin.
Sevgili izleyiciler, bundan 10 yıl öncesine kadar kasetler vardı. Zeki Mürenler, Muazzez Ersoylar, İbrahim Tatlısesler, Ferdi Tayfurlar, Orhan Gencebaylar. Evet, kasetler yeni piyasaya çıktı mı malum kasetçilerin önünden geçerken o büyülü sesleri hep beraber dinlerdik.
Aradan yıllar geçti. Teknoloji gelişti. İnternet hayatımızı adeta kavradı. Hal böyle olunca kasetler de vitrine kaldırıldı. Peki kasetçilerde durum ne? İşte ekibimizden Murat Kargın yine başarılı bir habere imza attı. İşte kasetçilikte son gelinen nokta. Erzurum'da yıllarca müzik piyasasında kasetçilik yaparak geçimini sağlayan Orhan Aksakal, kasetle müziğin artık tarihe karıştığını belirtti. Orhan Aksakal iş yerinde müzik, film, DVD, harici hard disk, flash disk ve kamera kasetleri satarak vatandaşlara hizmet veriyor. 27 yıldır kaset satarak ekmeğini kazandığını belirten Aksakal, bu işi yapalı 27 yıl oldu. 1980'lerde muazzam bir kaset satışı vardı. İbrahim Tatlıses, Arif Sağ, Ahmet Kaya en çok satılan kasetlerdendi. Daha önce bu meslek revaçtaydı. Ancak internetin yaygınlaşmasıyla birlikte kasete ilgi azaldı dedi. Kasetçiliğin artık tarih olacağını ileri süren Orhan Aksakal, internet ortamındaki müzikler kesinlikle orijinal değil. Müzikleri, parçaları MP3'e çevirip orijinal olarak dolduruyoruz. Korsan müzik indirmiyorum. Orijinal müziğe önem verenler sayesinde ve dürüst çalışmamdan ötürü bunca sene ayakta kalabildim dedi.
Ben 27 yıldır kasetçiyim. Eskiden geçimimiz çok güzel oluyordu. Ama şimdi internet olayı çıktıktan sonra bizim işlerimiz bitti. Sanat sektörünü bitirdi, bizim sektörü bitirdi. Şu anda yani ekmek yeme amacımız kalmadı. Ve sonuçta yazık, verilen emeklere yazık. İnternet olayı çıktıktan sonra emekler boşa gitti. Ve yaptığımız eskiden orijinal sattığımız kaset 3.5 orijinal, dijital çok süper ses kayıtları vardı. Bandrollü olarak satıyorduk. Ama şu anda internet her şeyi bitirdi. Bitirdikten sonra biz de bittik. Ve şu anda düşüncemiz artık ekmek parasını zor çıkartıyoruz. Sanatçılarımız da aynı, firmalarımız da aynı. Eskiden korsan derdiler, eskiden korsanın önüne geçemezdiler. Ama şimdi korsan her tarafı kaplamıştır. Her evde bir bilgisayar, her evde bir korsan vardır. Telefonlarda olsun. Ondan sonra internet zaten biliyorsunuz.
Evet, sırada yine ilginç bir haberimiz var sevgili izleyiciler. Yine ekibimizden Murat Kargı'nın başarılı bir haberi. Evet, ucuz Çin malı ayakkabıların insan sağlığına olan zararını daha önce defalarca dile getirdik. Hani derler ya, ucuz etin tiridi olmaz diye. Gerçekten de öyle. Ucuz etin tiridi olmuyor. Dolayısıyla ucuz Çin malı ayakkabılar da insan sağlığını tehdit ediyor. İşte Erzurum'da bir ayakkabı mağazasında Mağaza sahibi ilginç bir uygulama başlattı ve tabelasına astırdığı o ilginç yazıyla da vatandaşların dikkatini çekti. Çin malı ucuz ayakkabıların zehir saçtığını daha önce defalarca dile getirmiştik. Öyle ki atasözünde bile ucuz etin tiridi olmaz mantığı her zaman galip çıkmıştır. İşte bu doğrultuda tüketiciyi bilinçlendirmek adına duyarlı bazı esnaflar ilginç girişimlerde bulunuyorlar. Bu esnaflardan biri de ayakkabı mağazası sahibi Fikret Yıldız. Mağazasının camına Çin malı alma baban işsiz kalmasın yazısı astıran Fikret Yıldız, halkın yerli ürünlere itibar etmesi gerektiğini belirterek Çin malı ayakkabılarının insan sağlığına olan zararlarını anlattı.
Çin mallarının ülkemize girdiği dönemlerde, yoğun girdiği dönemlerde yerli imalatçılarımız maalesef büyük sıkıntılara girdiler. Çünkü Çin malları yerli üretimdeki mallarımızın fiyatlarını fiyat olarak bayağı aşağı zararına çok mal satan imalatçılarla karşılaştık ki o zamanlar şöyle yaptılar. Yerli imalatı Çin malı bitirme noktasına getirdi. Ondan sonra da Çin malları kendi fiyatlarını fahiş fiyatlarla satılmasına sebep oldular. Hayvancılıkta hayvanların mismil olan hayvanların derisini, gönünü ayakkabı sektörü ülkemizde kullanıyor. Ancak Çin'de bu değil. Çin'de bunu yapmıyorlar. Çin'de her türlü hayvanların derisini, gönünü ayakkabı sanayide kullanmaları mümkündür. Onun için de ülkemizde bazı müşterilerimiz mesela bazen gelir der, işte ben en güvenilir, en marka ayakkabı aldım da çocuğumun ayakkabısı ayağı kokuyor. Ki müşterilere zaten birkaç kez söyledik. Özellikle vatandaşlara bir küçük esnaf olarak istirhamım şu olsun. Pazarlık sünnettir ilkesiyle bizim vatandaşımız hareket ediyor. Ancak pazarlık yapamayacağı, pazarlık edemeyeceği iş yerlerinden mal almalarını da ben tuhafla karşılıyorum.
Şimdi sizleri Erzurum'da Palandöken ilçesinde bir kuaföre götüreceğiz sevgili izleyiciler. Bu kuaför çok farklı. Evet, erkek kuaförü. Eski adıyla berber. Bu berberde tıraş olurken keyifli dakikalar geçiriyorsunuz. Nasıl mı? İşte Murat Kargı'nın özel haberi. Palandöken ilçesinde bir erkek kuaförü ilginç bir hizmet anlayışı başlattı. İlginçlik derken müşterilerin son derece hoşuna giden bir hizmetten bahsedeceğiz. Mekandan içeri girdiğiniz andan itibaren sizi büyüleyebilecek güzelliğe sahip olan ortamı kendinizi Avrupa'daki şehrin birinde olduğunuzu hissettirebilir. Öyle ki teknoloji olarak erkek kuaföründe tıraş esnasında televizyon keyfinin yanı sıra saç kesimi ve sakal tıraşınızı canlı olarak da monitörden izleme imkanına sahipsiniz. Erkek kuaföründe ilk defa böyle hizmet gören müşterilerse bu uygulamadan son derece memnun. İş yeri sahibi Kürşat Başçoban, Erzurum'da ilk defa böyle bir hizmeti getirdiklerini ve müşterilerin bu durumdan keyif aldığını belirtti.
Valla komşumuz abi çoktandır bu teknoloji getirmiş buraya. Yenişehir'deki bütün arkadaşlarımızla beraber burada tıraş oluyoruz. Kendisi böyle teknolojik şeyleri dükkana getirmesi, bir de müşteri memnuniyeti var burada. Yani bizleri mutlu ediyor. Biz de burada tıraş oluyoruz burada. Bu da insanı şey yapıyor yani, biraz değişik hissediyor insan kendini. Güzel oluyor yani.
Abi tıraş ettiğimiz zaman müşterimizin ensesini görmesini sağlıyor. Artı televizyonu izlemesini sağlıyor. Kameramız daha net çektiği için en ince detayına kadar görmesini sağlıyor. Günümüz teknoloji çağı olduğu için biz de teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. Kameralarla müşterilerimizi daha iyi hizmet sunmak için çabalıyoruz. Ensesini, sakalını, saçlarını en ince detayına kadar görüyor. Ve orada bize istemediği yerlerde bizi ikaz ederek burayı daha böyle alırsanız daha iyi oluyor diye ikazda bulunuyor.
Evet, geçtiğimiz hafta sonu Erzurum'da Büyükşehir Belediyesi büyük bir organizasyon gerçekleştirmişti. Winterfest 2014 Kış Festivali vardı. Ve o kış festivalinden sonra ortaya renkli görüntüler çıkmıştı. Konserler düzenlenmişti, yarışlar yapılmıştı. Palandöken Kayak Merkezi'nde sevgili izleyiciler, jandarmanın arama kurtarma köpeği Gurbet'te o etkinliğe damgasını vurdu. Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl birincisi düzenlenen Kış Festivali Winterfest 2014'ün Palandöken Kayak Merkezi'ndeki etkinliklerinde jandarmanın arama kurtarma eğitimli köpeği Gurbet koruyucu oldu.
İl Jandarma Komutanlığı'na ait arama kurtarma konularında eğitimli köpek Gurbet, geçen hafta sonu Palandöken Kayak Merkezi'nde ilgi odağı oldu. Festival nedeniyle Palandöken'e akın eden özellikle çocuklar 4 yaşındaki Golden cinsi Gurbet'i çok sevdi. Gurbet timlerle birlikte Palandöken'in doruklarında gezerken eğitmeni eşliğinde Dedeman Oteli önünde yaptığı şovlarla büyük beğeni topladı. Doğal afetlerde canlı arama ve kayıp bulma konusunda eğitimli olan Gurbet, Palandöken'in 2200 rakımında konuşlandırılan karakolda görevli jandarma arama kurtarma timiyle beraber görev yapıyor.
نه. چیا رو؟ تمیزه. نه با این.
Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri Deniz Tolga Aytöre ve Murat Boyraz Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'i ziyaret etti. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası E grubunda Bayburt Grup Özel İdare Gençlik ve Spor Kulübü ile yapacağı maç için Erzurum'a gelen Yönetim Kurulu üyeleri Aytöre ve Boyraz Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'le görüştü.
Yavaş yavrum. Elif nerede ya?
Sevgili izleyiciler, ligin ilk yarısının bitimine bir hafta kala Büyükşehir Belediye Erzurumspor gördüğü 7 kırmızı 33 sarı kartla rekor kırdı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor Ligi'nin ilk yarısında gördüğü 7 kırmızı 33 sarı kartla rekora koştu. Sezon başından beri sakatlıklarla boğuşan Büyükşehir Belediye Erzurumspor bir yandan da sarı ve kırmızı kartlara abone oldu. Adeta kartsız bir hafta geçiremeyen Mavi Beyazlar Lig'de 16. hafta itibariyle 7 kez kırmızı kart görürken 33 kez de sarı kartla tanıştı.
Hakemler 16 hafta boyunca Erzurumsporlu futbolculara kart göstermek için tam 40 kez elini cebine attı. Mavi Beyaz takımda şu ana kadar görülen 7 kırmızı kartın 4'ü Ömer Faruk Çelimli ile Aykut Çakay'a çıktı. Mavi Beyaz takımda Ömer Faruk Çelimli 2 kez kırmızı kartla takımını sahada 10 kişi bırakırken Aykut Çakay da Sakarya ve Ankara Demirspor maçlarında gördüğü kırmızı kartlarla oyun dışı kaldı. Mavi Beyazlar'da Deniz Sert'le Sefer Sever de birer kez kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Büyükşehir Belediye Erzurumspor geride kalan 16 haftada 7 kez kırmızı kart görerek profesyonel futbol liglerinde en fazla kırmızı kart gören takımlar arasında ilk sırada yer alırken Dadaşlar'da 33 ayrı futbolcu da sarı kart gördü. Erzurum ekibinde son olarak sarı kart gören kaptan Mikail Üzümcü 4 sarı kart kotasına ulaşınca ligin ilk yarısının son haftasında oynanacak olan Anadolu Üsküdar müsabakasında takımdaki yerini alamayacak. Yönetim ve teknik heyette artan sarı ve kırmızı kartlar nedeniyle futbolcuları uyararak bundan sonra daha dikkatli olmalarını istedi. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi cumalar diliyorum. Hoşçakalın.